Ah evet. Artık aldım. Ah. Bir dakika boş. Ben de dalga geçiyor galiba adam. Onu kim patladı acaba? Neyse. Bunlar ne oğlum? Ne diyor oğlum bu? Telefonum yok yanımda. Telefonum olsaydı şey yapardım ben. Okurdum. Bomba senin hapishanende imha etmek için beni bul. Ben neyim? Ceviz ağacı. Dur şunu da uçmasın. Şöyle koyayım. Şunu da işin oldu. Bay bay. Tamam. Artık imha edildi. Açabilirim ben. Ama daha kaç tane bomba var bilmiyorum.
O bomba sahteydi.
Ne?
Oradaki dili çevir ve bul. Telefonu burada bir yerde telefon saklı. Onu bulabilirsen bu işi yapabilirsin.
Hmm. Ne oğlum bu? Bilmiyorum ya. Ne demek bu? Nasıl Ahmet?
Telefon saklı. Hala çekiyor.
Nasıl Ahmet yazıyor burada. Ben mi yanlış anladım lan yoksa? Hmm. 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 Şöyle bir bakalım. Um. Çevirdim. Ana! Balkonun içinde. Biraz saçma. Yardımcı olayım. Ah. Ne oldu? Ben ne var? Artık olan da burada birisi yaşıyor. Ah, bir şey var orada. Ya, tamam galiba. Bomba. İmha ettim galiba. Ah. Tamam. Rahatlayayım. Ah.